Herkese merhabalar. Bugün size Murat Zurnacı'nın Haberim Yokmuş Gibi Çek kitabından kısa bir bölüm alıntı paylaşacağım. Şimdi zihin kontrolü ile ilgili paylaştığı şey çok hoşuma gitti. Kitabın hepsi çok güzel ama bu bölümü paylaşmak istedim. Zihin kontrol deneylerinde ilk kullanılan madde LSD idi. LSD psikokimyasal bir maddedir. Alan kişide olağanüstü psikolojik değişimler olur, halüsinasyonlar görür. Bugün hani bu kamp adı altında yapılan işte bu ritüeller, çalışmalar, işte sevgi enerjileri diyorduk ya. Alan kişide olağanüstü psikolojik değişmeler olur, halüsinasyonlar görülür, canlı, neşeli, güçlü duygu, düşünme davranışları içerisine girer. Bu madde beynin ön bölgesinde dopamin isimli zevk maddesini aşırı şekilde uyarır. Buradan aşırı hormon salgılanmasına sebep olur diyor. Ve devam ediyor. Bu maddeyi alan bir kişi inandığı konuda olağanüstü eylemler gerçekleştirebilmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nda hem Hitler hem Amerikan ordusu Alpematin isimli uyarıcı kimyasal kullanarak askerlerin savaş gücünü arttırmayı hedeflemişlerdir. Hatta Hitler'in milyonlarca psikoaktif madde kullanarak ordunun hareket kabiliyetini çok hızlı hale getirdiği bilinmektedir. İçkisine LSD veya uyuşturucu katan kişilerin kolay intihar ettikleri ve kolay insan öldürdükleri bilinen bir gerçektir. Öyleyse bu kabala sistemine bağlı şeytani örgütlerin de yaptığı bir şey değil mi? Hani bu katilleri vesaire ve dünya üzerinde, Türkiye üzerinde bu uyuşturucunun artmasını herhalde açıklar. Bu konuda ABD'de gönüllüler, siyahlar ve eşcinseller üzerinde ilginç deneyler yapılmıştır. Deney yapılan kişilerde akıl hastalıkları yaşayanlarda erken bunama, erken yaşlanma gözlemlenmiştir. Bu konuda bir Doktor Arman Victoria'nın kitabında ilginç kaynaklar, bilgiler mevcuttur. Kitabın ismi İnsan Davranışlarının Manipülasyonu ve Beynin Kontrolüdür. Bu kitap Timaş Yayınları arasında tercüme edilerek yayınlanmıştır diyor. Şimdi bir paragraf atlayıp geçeceğim kısaca. Evren radyant enerji denilen bir enerjiden oluşur. Gördüğüm spektrum bir dalga boyudur. Mor ötesi ve kızılötesi dalga boylarını göremeyiz. Ancak röntgen filmlerinden termal kameralara, yeraltı su havza haritalarına kadar birçok alanda kullanılır. Her elektrik kaynağı bir radyasyon neşreder. Bazı radyasyonlar iyonlama yaparak hücre ölümlerine yol açar. Demiş ve hidrojen atomu frekansına uygun mikrodalga ve MR gibi beyin tomografileri çekilir. Şimdi bakalım bunları insan üzerinde nasıl kullanıyorlar. Mikrodalga fırınlarda ışınların camı geçerek tabak içindeki suyu buharlaştırdığını biliyoruz demiş. Mikrodalga ile uzaktan gürültü hissi oluşturmak mümkündür. Elektromanyetik ritmik vuruşlar kişinin başını elektrikli matkapla oyulduğu hissini uyandırır. Radyasyonun diş dökülmesi, kan kanseri, sakat doğumlara neden olduğunu biliyoruz zaten. İyonlanmanın olduğu radyasyonlar X ışını